Olduklarının farkında. Artık Anayasa Mahkemesi'ni kimse sallamıyor. Kendileri buna sebebiyet verdiler. Alt derece mahkemelerinin verdiği hukuksuz kararları onaylayarak aslında bunun yolunu açtılar. Artık ülkede yargı diye bir şey kalmadı. İflas etmiş durumda. Bunların da sonuçlarını görüyoruz. Başkan da ağlıyor işte. Ağlama başkan. Hukuka uy, uy yeter bize ya. Ağlama. Ağlama. Ağlama makamı değil senin makamın. Senin yerin ağlama yeri değil. Ağlayacak olan bizleriz. Mağdurlar bizleriz. Mazlumlar bizleriz. Cezaevinde yatanlar bizleriz. Yıllardır cezaevinde olan bizleriz. Yurt dışına gitmek zorunda kalanlar bizleriz. Sen ne ağlıyorsun? Sen ne ağlıyorsun? Makamın, aracın, geliyorsun sabah bilmem ne, sıcak koltuklar. O koltuklar sizi yakacak. O koltuklar sizin ateşiniz olacak. Sen de bunun farkındasın. Sen de bunun farkındasın. Hem bu dünyada hem ahirette tüm mazlumlar adına, kendim adıma da, mazlumlar adına da, masumlar adına da elim yakanızda olacak hepinizin. İnsanların hayatlarını kararttınız. Bunun da vebali sizi cehennemin dibine kadar götürür. Vesselam.